Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Kıbrıs tatlısı tarifini paylaşacağım. Kıbrıs tatlısının keki için 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi, yarım su bardağı kadar iri dövülmüş ceviz, 4 adet yumurta ve 1 paket kabartma tozu kullanacağım. Şerbeti için 1 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker kullanacağım. Kreması için 1 litre süt, 1 su bardağı mısır nişastası, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket krem şanti. Şerbetimiz soğuk olacak. O yüzden önce Kıbrıs tatlısının şerbetini hazırlayacağım. 1 su bardağı suyu tencereme boşaltıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdi şeker ve suyu 10 dakika kadar kaynatacağım. Şerbeti 10 dakika kadar kaynattım. Şimdi şerbeti ocaktan alacağım. Tatlının keki için 4 adet oda sıcaklığında yumurta vardı. Şimdi yumurtaları karıştırma kabına kırıyorum. Bir su bardağı toz şekeri yumurtaların üzerine ilave ediyorum. Yumurta ve şekerleri iyice köpük köpük olana kadar çırpacağım. Yumurta ve şekeri iyice çırptım. Şimdi sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Bir su bardağı ceviz, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizini ekliyorum. Kabartma tozunu unutmuşum. Ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Hepsini beraber karıştırıyorum. Kek hamurum kıvamını aldı gayet güzel bir şekilde. Burada güzelce katı yağ ile yağlamış olduğum borcam kabım var. Hazırlamış olduğum karışımı borcamın üzerine döküyorum. Şimdi 170 derecede ısıttığım fırında tatlımı 40 dakika kadar pişireceğim. 40 dakika sonra kürdanla test yapacağım. Eğer kürdan kuru çıkarsa tatlımı alacağım. Eğer kuru çıkmazsa biraz daha pişireceğim. Tatlım fırında pişerken de ben de kremasını hazırlayacağım. Tatlının kreması için 1 litre sütü tencereme boşaltıyorum.
1 su bardağı nişasta ekliyorum. Burada yarım su bardağı toz şeker var. Onu da ekliyorum. Vanilyayı da ilave ediyorum. Önce krema malzemelerini pişireceğim. Piştikten sonra krem şantiyi ekleyeceğim. Kremamı orta ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Krema epey koyulaştı, kıvamını aldı. Şimdi kremayı ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Kremayı başka bir kaba aktardım ve iyice soğuttum. Şimdi üzerine bir paket toz krem şantiyi dökeceğim ve birlikte çırpacağım. Şantiyi üzerine döküyorum ve birlikte güzelce çırpıyorum. Tatlısının keki pişti. Ocaktan aldım. İlk sıcaklığı gitti. Biraz hafif ılındı. Şimdi hazırlayıp soğutmuş olduğum şerbeti tatlının üzerine döküyorum. Şerbeti çekmesini bekleyeceğim. Hazırlayıp soğutmuş olduğum kremayı da tatlının üzerine boşaltıyorum. Kremanın üzerine bolca Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Tatlımı dolaba kaldıracağım ve en az 3 saat dinlendirdikten sonra servis yapacağım.